Korkmuyor muyuz peki? Korkuyoruz canım da şimdi korkmuyoruz diyemiyoruz. Hatırlıyoruz mu bir şey anlatıyorum ben. Büyüklerden birine sormuşlar. Efendim Allah'tan korkuyor musun? Bunu duyan var mı aranızda? Allah'tan korkuyor musun demişler. Şimdi susmuş. Böyle durmuş. Soruyu soran da şaşırmış. Çünkü cevap şimşek hızıyla şu olmalıydı. Tabii ki korkuyorum ya. Tabii ki korkuyorum. Korkulmaz mı dememiz gerekiyor. Cevabın adı ve ölçüsü bu. Ama o susmuş. Soruyu soran demiş ki efendim niye sustun? Evladım demiş. Korkmuyorum dersem kafir olurum. Bu da korkulmaz diyenlere mesaj olsun. Korkmuyorum dersem kafir olurum. Korkuyorum dersem de yalancılar olacağım, yalancılardan olmaktan korkuyorum. Çünkü hakiki manada korkuyor olsaydım bu işlediğim günahları işleyemezdim diyor. Görüyorsunuz mu inceliği? Allah bizi böyle duyguda, burada, bu imanda bize olmayı bize nasip etsin.